TEFAS fonlarıyla bireysel emeklilik fonları arasındaki benzerlikler ve farklılıklardan sonra kendine sorman gereken sorular var. Yatırım vaden ne? Eğer 5 yıldan daha uzun sürecek bir yatırım hedefliyorsan bireysel emeklilik tarafı tam sana göre. Çünkü bireysel emeklilik sistemi disiplinli yatırım yapmanı sağlıyor. Piyasa şartları ne olursa olsun paran seçtiğin fonlarda yatırıma yönlendiriliyor. Bu da özellikle piyasanın düştüğü dönemlerde piyasada alım yapmaya korkan yatırımcıların otomatik olarak yatırım yapmasını sağlıyor. Ve de böylelikle daha fazla sayıda fon adedi alabiliyorlar. Şimdi bir de likidite açısından bakalım. Yatırım yaparken hiçbir kısıtım olmasın, İstediğim zaman istediğim kadar alıp satayım diyorsan TEFAS fonları senin yatırım amacına daha uygun olabilir. Çünkü bireysel emeklilik sisteminde sistemden erken çıkışlarda kesinti olması, sınırlı sayıdaki fon dağılım değişikliği ya da yatırım tutarını istediğin zaman istediğin şekilde değiştiremiyor olman seni sıkıntıya sokabilir. Hisse senedi yatırımlarımdan dolayı hiç vergi vermek istemiyorum dersen TEFAS tarafında halen sıfır stopaj uygulanan TEFAS hisse fonlar senin için daha uygun bir yatırım alternatifi olabilir. Ama diğer taraftan hem uzun vadeli yatırım yapayım hem de TEFAS'ta %15 stopajla vergilendirilen altın fonları gibi, dış borçlanma araçları gibi ya da yabancı piyasalara yatırım yapan yabancı ünvanlı fonlar gibi fonlara yatırım yapmak istiyorsan bu fonlara bireysel emeklilik tarafında %5'e kadar stopajı düşürmen mümkün olabiliyor. Tabii ki sistemde kaldığın süreye bağlı olarak. TEFAS ve BES fonları arasında ana belirleyici olan devlet katkılarına baktığımızda ise BES tarafına yatırım açık ara önde görünüyor. Devlet katkısı fonları getirileri düşük olduğu için çok fazla eleştirilse de yine de hesapta uzun vadede bir birikim oluşuyor. Şimdi yapman gereken yatırımlarını buna göre değerlendirmek ve hedefine uygun olan yatırım mecrasını seçmek.